Esma-ül Hüsna ve melek kartları diyoruz biz ama benim çalışmam özünde Esma-ül Hüsnalar, %99 Esma-ül Hüsnalar. Esma-ül Hüsnaların kendi melekleri var ve o melekleri içeriyor.
Hı hı. Hı.
Yani çok melek kartları var ancak bizim çalışmamız tamamen Esma-ül Hüsna'dır.
Anladım.
Melek kartlarıyla aynı değildir. Zaten melek kartları da Fatoş Hanım vardı, koçluk yapardı.
Hı.
2004 yılında ilk Türkiye'ye getirmişti.
Hı hı.
Sonra başka kişiler de çıkarttı ama bu Esma-ül Hüsna ve içindeki melekler tamamen bizim İslam'a ait bilgilerimizi içerir.
Çıktı. Evet, evet.
Özü de Esma-ül Hüsna'dır. Çünkü ben 99 Esma-ül Hüsna'nın insana verilmiş bir hediye olduğunu, mucize olduğunu düşünüyorum.
Hı. Yani tamamıyla farklı o zaman. Melek kartlarıyla karıştırılmaması gerekiyor bunun.
Çok farklı. Oradaki melekler Esma-ül Hüsna'nın, mesela Allah isminin meleği Kihayil meleğidir. Biz Allah adını zikredip Allah'tan, yaratandan istediğimizde Allah'ın olsun emri ile o ismin meleği ve ona bağlı melekler ordusu bize hizmet ederler, bize yardım ederler.
Hı hı. Hı. Ay çok güzel.
Dolayısıyla başka enerjilere karışmamak için de sadece yaratandan istemek, onun kapısını çalmak, ona dua etmek, o zaten melekler ordusunu bize yardıma gönderiyor.
Hı hı.
Bunun dışında bir de bizim kader meleklerimiz var. O tesadüfleri yaratan melekler.
Hı hı.
Çünkü ruhsal planlarımız, seçimlerimiz var bizim ve onlar sürekli çalışıyorlar.
Doğru. Değil mi? Değil mi?
Biz mesela işte anahtarı evde unutuyoruz, terslik gibi düşünüyoruz. Otobüsü kaçırıyoruz, terslik gibi düşünüyoruz. Yanlış yola giriyoruz, terslik gibi düşünüyoruz ama bütün bunları aslında bizim o ruhsal seçimlerimizi hatırlayıp yapmamız için kader meleklerinin oynadıkları oyunlar, kozmik şakalar. Tabii yine Allah'ın olsun emriyle, yardım ediniz emriyle bize yardım ediyorlar.
Hı hı.
Hani böyle gerçekten özümüzde çok güzel bilgiler var. Karıştırmamak lazım. Bu çalışma tamamen Esma-ül Hüsna ile ilgilidir.
Tamamıyla farklı. İyi oldu bu açıklamayı aldığım.
Evet.
Çünkü melek kartlarıyla karışıyordu benim bildiğim kadarıyla.
Karışıyor, evet, karışıyor.
Çünkü büyük bir kitap evinde de satılırken hep kartlar yan yana.
Hı hı.
Sizin bu Esma-i Hüsna da orada duruyordu. Ben hatta bakarken aynı aynı gibisinden bir yorumda bulundum.
Evet.
Çünkü insanlar detayını bilmiyor tabii ki.
Evet, evet.
Bu açıklamayı almak çok güzel oldu.
Evet, çok teşekkür ederim. Fırsat oldu benim için de.
Teşekkür ederim ben de.